Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle sarı bebek yani e, bebek bakıcılığı oyunu oynayacağız. Ve hemen geçelim. Yani bu arada arkadaşlar çok teşekkürler. E, yüz kırk e, izlenme olmuş e, birinci bölümünde. Gerçekten teşekkürler şimdiden. Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Dur şunun da biraz sesini açayım. Hep unutuyorum bazen ya, kusura bakma şimdi. Ay. Dur şöyle bir bakayım etrafa. Ne olmuş ne bitmiş. Evet, bizim bir Cabbar vardı. Cabbar. Şu, dur. Cabbar burada mı? İyi, yok değil. Evet. Şimdi arkadaşlar bizim bir Cabbar vardı. O saatliğine on dolara e, çalışan birisiyim bu arada. Yani şey de yani. <laughs> Oyunda tabii. Oğlum zaten öyle olsa yani hemen hemen asgari, neyse işte. Neyse, Cabbar'ımız uyuyor arkadaşlar. E, lafı to- toparlamak gerekirse. Evet Cabbar. Oğlum bak, inşallah beni duyuyorsundur. Oğlum bak, kalkarsan valla seni çarparım bir yere. Vallahi lan. Yeter ya. Uyu ya. Aa bak uyuyor işte. Oh sonunda. Yeter. Kapat. Dur gelmişken. Şunu da şey yapalım. Ben burayı açtıydım ya. Abi kapanmış <laughs> yine ya. Dur. Aç şunu. Ha burada, tamam dur. Sonra şey yaparız dur. Şimdi dayı. Ha bir dakika dur. Biz burada şey mi bulacağız? Neyse dur bir. Şu an ne yapacağız? Evet. Ananı. Yavaş lan. Ulan. Neyse dur. Ne yapacağız şimdi biz dayı? Ee, Değiştir ha. Dur ne var? Ya Cabbar uyandım mı? Senin ben. Ya Allah'ım bir dur. Tövbe tövbe yarabbim. Evet Cabbar. Ulan video başlar başlamaz uyandın lan. Tamam, ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Dur ne diyor? Leave diyor. Ha tamam. Bak uyu tamam mı? Bakıyor mu lan bana? Bakıyor çocuk. Tamam. Tamam kapattık. Üçüncü şeyimiz ne? Bul diyor. Ee, yemek bul diyor. Hmm, ne peynirli tost yap diyor. Hmm, galiba bu kendim için bu arada. Neyse arkadaşlar. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkürler. İki tane like atmışsınız. Şimdi dayı kendime yemek yapacağım galiba bu arada. Hani bebeğe vermeyeceğim. <laughs> Doğru ya. Şimdi dayı dur. Dur. Aa şuna tost ne yapacağız? Sandviç mi? Petrol cheese, tost gibi bir şey yapacağız ya. Dur. Koy şunu abi.
Dur. İşte evet. Bekar hayatın, bekar olmanın zararları. Dur ne diyor? Şuradan bir parça. Hayır dur. <laughs> Ah. Dur. Al şunu dur. Şunu hayır. Nimeti yere attık dur. Bir dakika dur. beş saniye kuralı dur. beş saniye kuralı. Dur. <laughs> Ah! Ay biz ne yapacağız şimdi? Dur. Tost yap diyor. Şimdi dur. Bir dakika dur. Şunu bir at şuraya. Dur abi. Şimdi dur, tost yapacaksak. Ha şu Amerikalıların tost. Ha. Amerikalıların tost makinesi. Allah'ım ya Rabbim. Kapitalizm ya. Dur. Koy abi. Abi İngilizcem de yok ki. Ne diyor? Cheese diyor. Tam ne yapacağız biz? Find something ye diyor. Yani düz yesek olur mu? Ha, burada varmış. <coughs> Tost makinesine bak, ben de diyorum işte. Oğlum genellikle filmlerde şunları kullanıyorlar ama. Neyse dur. Şundan alacaksın abi, ekmeğin arasına koyacaksın. Nice. Başka ne var? Hmm, dur. Domates. Oy, bas dayı bas. İşte Tostçu Erol. Tostçu Erol karşınızda arkadaşlar. Evet, bu arada arkadaşlar e, satın aldığım e, köfteci Yusuf'tan domuz domuz eti salam. Domuzlu salam. Başka ne? Oo, mantar. Dayı koy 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 koy. Bak Tostçu Erol'un şeyi dur. Oo, soğanla koy. Soğan arkadaşlar bu vitamindir, vitamin. Koy dayı. Ne diyor? Hmm. Dur bir tane de ekmek. Bas dayım. Bas dayım. Hadi bakalım dur. Lan. Oğlum tost makinesi patladı. Aa, ne oluyor lan? Ne? Besle beni diyor. Bak feed ne demek arkadaşlar? Ha, feed me. Yani besle beni diyor. Oğlum neyine besleyeyim seni? Lan Cabbar ortalığı batırdı senin ben. Oğlum ne yiyeceksin? Daha ne yiyeceksin? Dur. Ne diyor? Cooking. Ha bunlar şey. Dur aç şunu. Burada ne var? Burada bir şey yok. Dur buralarda bir şey. Dur bunu aç dayı. Oğlum. Besle beni diyorsun. Baba nereye gidiyoruz biz? Neyse gidelim. Oo bak bak kesin arkamdan Cabbar geliyor. Cabbar senin ben.
Bak bak. Ah oğlum bak nasıl nasıl nasıl. Hayır hayır ya abi bak. Cabbar senin ben. Cabbar. Dayı neredesin? Ben nereye girdim? O, <laughs> abi neresi bura? Şuraya girsem. Yok, çıkış yok. Cabbar. Ulan bu work and travel işi de sarpa sardı iyice ya, dur. Şimdi ben ne yapacağım? Dur buradan. Buradan giriyoruz. Aa bak burada. Cabbar. Ne diyor Just'ım? Bir şey de açacağız diyor. Nasıl yapacağım ben şimdi? Alamıyor muyum? Tamam. Bunu siz istediniz. Okey. No problem. Kesin yerde bir şeyler var. Na bunu yapamayız. Oğlum lan burası neresi? Abi tamam. Pizza. Oğlum bak. Ebesinin nikahına gidiyoruz biz şimdi. Dur. Aranıyor. Pardon. Oğlum. Lan. Ay bu tövbe tövbe yarabbi. Ulan Cabbar. Ulan Cabbar. Oğlum bak. Nereye gidiyoruz? Tamam. Dur. Ulan Cabbar ben seni. Ulan bir seni besleyeceğim diye. Dur nereye gidiyoruz biz? Dur. Şuradan giriyoruz. Tamam. Tamam. Şuradan dur. Şuradan çıktık. Hayda. Ay bak. Lan, lan. Tamam şuradan. Hadi. Hadi. Lan oğlum biz nereye çıktık? Evet, evet. Ha, asu. Oğlum bak. Şimdi. Hayır ya abi bak. Ne oluyor lan? Şuradan gittik. Tamam. Ah sonunda şükür. Aç dayı. on numara. Kitli ya. Cabbar. Ulan bir yemek yaptırmadın amirim. Cabbar. Cabbar. Kör gözünü seveyim. Al şunu. Al. Gel buraya. Ne diyor? Yine bezi değiştirmiş. <coughs> Allah'ım yarabbim. Senin baban. Senin babanın ta. Dur burada. Kaçma bir yere. Kaçma. Vallahi vur, şey yaparım seni. Tamam. Gel buraya. Ananı. Oğlum dayı Cabbar. Aa öldük. Oo, ortalık karıştı. Ananı. Oğlum korkuyorum ha. Oğlum çok korktum. Oğlum cidden korkuyorum. Cabbar senin ben gel buraya. Gel buraya. Cabbar aman. Lan.
Lan dur. Dur abi abi bak biz nereye geldik? Ay bak anlamıyorum abi. Aa dur dur. Hayır. Cabbar. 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 <laughs> Ne diyor? Dur kesin şurada bir şeyler var. Ananı. Dur Cabbar. Oğlum açsana şurayı. Cabbar. Glass ne diyor oğlum? Oğlum bak. Açın şuraya. Şu kapıyı aç. Evet. Evet. Dur şu kediyi al. E ne yapacağız? Dur. Ha biberon. Şu biberon ağzına sok. Neredesin lan Cabbar? Şimdi ben seni halledeceğim. Al. Nerede bu çocuk? Nerede bu çocuk? Ha, ağzına şeyi verdim. Ne diyor? Tek baby. Nerede bu? Hmm, kesin yatak odasında. Ortalığın anasını etti ya. Cabbar, Cabbar. Cabbar. Dayı ne oluyor da? Oo, Cabbar ayin kurmuş ha. Oğlum hangi tarikattansın lan Cabbar? Oğlum bak kırmızı başlıklı kızla. Ha dur gidiyoruz. Cabbar. Cabbar senin ben ağzına. Oğlum çocuk. Gel buraya gel. Gel buraya. Oğlum bak bana gülme, yat şuraya yat. Ne diyor? Bak şuna. Yeter ya. Şeytanın oğluyla şey yapıyoruz ya. Onu istemiyor. Senin ben, senin ne isteyeceğini ben biliyorum da işte burada izleyiciler var. Kutuya. Ne diyor? Nerede bunun kırmızı başlıklı? Oturak. Ya sen ben, ben sana senin bir kitabını dürüyüm de. Ne diyor? Ha. Ha çocuk yapıyor. Hani ne oluyor oğlum bak. Oha ay çok korktum, çok korktum. Tamam. Tamam ee. Cabbar. Cabbar. Oğlum bak. E Cabbar. Hayırdır dayı? Oğlum bak. Koltuğa güvenme. Dayı nereye gidiyoruz biz ya? Tamam gidiyoruz. Ananı tövbe tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Good night. İyi akşamlar. E öldük mü şimdi? Ben ne yapacağım? E bitti mi? Gün mü bitti? E abi nerede? Tamam. Üf, Google Play sen mi dur kurban oldum ya. Üf. Tamam. Evet. İkinci hareket diyor. Doğru bak, arch hareket etmek. Galiba evet. İngilizcem bu arada iyi, iyidir arkadaşlar. Ah, yine yine.
Tamam tamam. Hadi gir. Tamam, onuncu onuncu numara. Aa bak burada şeyler var. Arkadaşlar bu arada bir daha bebek bakıcısı olmayın. Yani haberiniz olsun. Şimdiden <laughs> bunu söyleyeyim. Bu kaç? altı. sekiz, dokuz, on kesin şurada. Selamünaleyküm. Cabbar ortalığın anasını etti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ne diyor? Bebek nerede? Onu bulacağız. Şimdi bebeği. Bebeği de gör. Ne var? Allah'ım yarabbim ya. Bu çocuk nerede ya? Dur, kesin kıyıya köşeye sıkışmıştır. Dur. Şimdi dur. Bu arada bazen böyle kediler var. Kediler şey önemli yani. Bu kediler işte. Anladınız abi. Ee, Cabbar. Cabbar halledecekmiş. Dur şu sütü de alayım da ya da dursun ya. Üf, Cabbar zaten yiyeceğini yedi. Dur ya da şuralarda olur ya. Yok ya da olmaz ya, boş ver. Biz odasına bakalım. Cabbar neredeymiş? Allah mesela. Hadi bakalım gerek. Hayda. Neredesin çocuğum? Bu ne lan? Neredesin ha? Allah'ım ya. Al uğraş da dur. Kapıyı kapat. Oğlum ben senin babanım lan. Babanım ben senin. Hmm, tavşanı takip et. Hadi bakalım göster. Göster. Ne, ne yapacağım bana? Ne yapacağım? Oğlum bak. Bak ben ölürsem oyun biter. Bunu bil. Nerede bu? Ha. Tavşan nereye gittin? Nereye gittin bana hadi. Nerede bu tavşan? Oğlum bak arkamdan birisi gelecek lan sanki. Dur. Tavşan buradan gidiyor. Galiba. Nereye gidiyor? Ha, beni bekliyorsun ha. Hadi bakalım gidelim. Neredesin? Ha, ne yapacaksın? Hayda yine gittik. Tamam. Hadi bak.